Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Gece yarısında eski yağmurlar şarkı söylüyorlar sessiz usulca. Özlemim şimdi çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat güzeldi. Kahkahalarıyla günler geçerdi. Ellerim uzandı, dokunamam ki. Özlediğim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem. Çok üşüyormuş ben olmayınca. Öyle yazıyordu son mektubunda. O da özlüyormuş benim bir tanem. Çok üşüyormuş ben olmayınca. Öyle yazıyordu son mektubunda.